Tamam.
Beni neden çağırdın söylesene.
Merak etme sen.
Kimin evindeyiz? Bir cevap versene, neredeyiz biz?
Sen önce içeri gel.
Bu da kim böyle?
Abi.
Mahek. Mahek. Sen yaşıyorsun. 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 <laughs> Mahek. Kızım benim. Kızım benim. Ah. Yaşıyorsun. Yavrum benim, yaşıyorsun. Canım benim. Canım kızım. Evet sensin. <laughs> Kızım benim, canım benim, canım.
Evet baba.
Canım benim.
Abi, şu anda hiçbir şey için vaktimiz yok. Sadece şunu bil ki bu bir kaza değildi. Aslında Mehek'i öldürmeye çalıştılar.
Kim bu insanlar? Hala bizden ne istiyorlar bunlar? Onun ölüm haberini alınca hepimiz öldük zaten. Ha, canım benim. Annen aklını kaçırdı, aklını kaçırdı.
Bir şey daha var. Mehek'in yaşadığını sadece sen, ben biliyoruz. Bunu kimsenin öğrenmemesi gerekiyor.
Neden? Niye?
Abi, bunu anlamak zorundasın. Mahek herkes için ölmüştü. Ortaya çıkarsa o adam onun hayatını yine mahvedecek. Bak, sen hiç merak etme. Ben Numan'la her şeyi konuştum, onun evinde kalabilir.
Hayır. Numan kimdi?
Numan, hani Multan'daki.
Multan mı?
Evet abi, İnan bana herkes için çok daha iyi olacak. Sen hiç merak etme abi. Bak ben biletleri aldım. Tren bir saat sonra kalkıyor. Şimdi siz ne yapacağınıza karar verin.
Tamam peki. Böylesi iyi olacaksa Mahek Multan'a gitmeli.
Hayır. Hayır baba. Seni ve annemi bırakıp hiçbir yere gitmem ben. Hayatımız boyunca ondan korkmak zorunda mıyız? Ondan kaçmalı mıyız? <laughs> Karakola kendim gideceğim. Ben onları şikayet edeceğim. Gidip tanıklık yapabilirim.
Kime karşı tanıklık kızım? Bunlar çok etkili insanlar, öyle güçlüler ki onlara hiçbir şekilde zarar veremeyiz. Yaptıklarına engel olmamız mümkün değil. Hayır canım, herhangi bir kanıtımız bile yok. Onlara karşı elimizden bir şey gelmez bizim. Gitmen lazım, Multan'a gitmen lazım. Canım kızım lütfen git. Eğer gidersen uzakta kalsan da en azından yaşayacaksın, tamam mı kızım? Lütfen. Lütfen git çocuğum.
Mahek bak kızım.
Durumu anlamaya çalış. Hepimiz için en iyisi bu.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım yardım et bize. Allah'ım yardım et bize.
Alo?
Efendim, örneklerden sürücüyü teşhis edebildik ama
Ama? Ama ne?
kızla ilgili bir şey yok. Bu durumda neden kızın ailesine bunu açıklamıyoruz efendim?
Sadece senden isteneni yap yeter. Bu konuda fikir yürütmene hiç gerek yok. Dikkat et. Bu durumu hiç kimse bilmesin.
Peki efendim.
Tamam, kapatıyorum şimdi.
Örnekler tamam mı?
Evet, ikisinin örneği de hazır.
Dilaver Bey yolladı.
Beyefendiye selam söyleyin.
Söylerim.
Kızım, hadi artık gitmen gerek. Hı? Aa, bir de bu telefon sende dursun, al şunu. Sadece sabahları aç. Onun dışında bunu sürekli kapalı tutmak zorundasın. Tamam mı? Seni oradan alacaklar. Tamam. Asla sen aramayacaksın. Sabahları sadece ben seni arayacağım. Sen hiç kimseyi aramayacaksın. Tamam mı?
Tamam baba.
Şimdi gitmelisin kızım. Kimse görmeden. Hadi, düdük çalıyorlar. Canım benim, git hadi. Git şimdi. Artık gitmen lazım. Hadi bir an önce bin. Hadi yavrum, hadi.
Hadi kızım hadi. Acele et.
Ya biri görürse hadi. Hadi. Al kızım. Allah'a emanet ol.
Sağ salim varsın. Gidelim.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Yolculuğun iyi miydi?
Evet.
Ekrem abiye haber verdin mi?
Babam seni kendisinin arayacağını söylemişti bana.
Tamam, doğrudur. Bak kızım, sen burada istediğin kadar kalabilirsin. Biz senin aileniz.
Peki.
Bekle! Dur! Dur! Bekle! Taksi! Dur! Bekle! Taksi!
Geldim, geldim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Gel kızım, gir.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Kız o kazadan sağ kurtulduysa bile çok kötü yanmış olmalı. Eğer yanlış bir şey olsaydı beyefendi bana söylerdi. Boş yere kuruntu yapıyorum. Kurtulmuş olamaz. O yangında ölüp gitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.